Evet, Türk tırı Konyalı. Ay maşallah, ta Konya'dan gelmiş. İki tane de Iğdırlı var. Kuyruğa takıldık. Türk tırların yanındayım şu anda. Neymiş bu?
Siyah saçlarını
İbrahim Şeflek Transport. Bunlar da Mutlular. İki tane de Mutlulardan var. Vay maşallah vay. Evet, görünüyor mu bilmiyorum.
her gece
Bunlar da Iğdır'dan geliyor.
yokladım,
Camları kapalı.
aşkını kalbimde sakladığımı
Üç tane arka arkaya Türk tırı.
unutursun
Vay be. Ay koçlarım benim be.
çok korkuyorum.
Hadi bakalım. Yeter bu kadar çekim.